Yaz aylarında binlerce yerli yabancı turisti ağırlayan kulüp Katamaran, Bodrum gecelerini renklendirmeye devam ediyor. Bodrum'un bazı tanınmış diskolarının henüz faaliyete geçmediği şu günlerde, Bodrum'da deniz üzerinde eğlenmek isteyen tatilciler yüzen diskoyu dolduruyor. Her gece doluluk oranının arttığı ünlü gece kulübünde yerli yabancı turistler sabaha kadar D J eşliğinde çalan müziklerle dans ediyor. Dansçı kızların yaptıkları gösteriler ise her zamanki gibi dikkat çekiyor. Gece yarısı Bodrum'un serin sularına açılan yüzen disko, eğlence severlerin vazgeçilmez adreslerinden biri olmaya devam ediyor.